Sümbül Ağa nerede?
Şehzade Mehmet'le alakadar olacaktı sultanım.
İşi biter bitmez yanıma gelsin. Belli ki Firuze hala buralarda.
Hoş geldiniz sultanım.
Sultanım, vallahi ben de anlamadım. Hatun attan düştü. Rüstem Ağa herkesten önce bulup kıracaktı boynunu. Fakat dediklerine göre kucağında geri dönmüş.
Nasıl olur bu? Konuşmadın mı?
Sual ettim. Fakat ben sultanımıza izah ederim dedi. Hatunda bir şey yok. Bir hafta zarfında kalktı ayağa mel'une.
Ne oldu acaba?
Sultanım, Rüstem Ağa'nın hali epeydir tuhaf. Başka bir yol denesek. Sultanımız dönünce kızacak dedim ama ben konuştum, ben dinledim. Bekle dedi.
Sümbül, bir iş var bunda. Rüstem Ağa'ya haber yolla, yarın Hasbahçe'de olsun.
Emriniz başım üstüne sultanım. Sultanım, ben şehzademize bakayım.
Evet. Sümbül gözün üstünde olsun. Neredeyse katiller aslanımı öldüreceklerdi.
Katiller mi? Ben avda yaralandığını biliyorum.
Herkes gene öyle bilsin. Bir tüccar Mustafa'yı öldürmek istemiş. Adamın nişanlısını kaçırıp hareme almış. Olan Mehmet'ime oldu.
Eyvah eyvah.
Ama kulak asma. Bence Mahidevran'ın işi bu. O yaptı. Ne hikmetse adam ölü bulundu.
Hı.
Emir veren de kayıp. O iki gün ne yaşadığımı bir Allah bilir. Ömrümden ömür gitti.
Sultanım, çok çok geçmiş olsun. Allah'ım şehzademizi bağışlamış sizi. Sultanım.
Sultanım,
Beni hayal kırıklığına uğrattın Rüstem Ağa. Döndüğümde Firuze'yi burada görmek istemediğimi söylemiştim. Senin eline imkan geçiyor ama sen hatunu kurtarıp saraya getiriyorsun.
sizi itham etmelerini istemedim sultanım.
Ben sana umurumda değil demedim mi?
Onu göndermenin zahmetsiz bir yolu varken neden bu tehlikeyi göze alalım?
Ne diyorsun sen?
Nedir bu?
Acem diyarında Safevi hanedanının alametidir sultanım.
Rüstem Ağa, Firuze ile ne alakası var?
Sultanım,
Yolun sonuna geldin Firuze. Bu odaya, hareme veda etme vaktin geldi.
öyle mi? Bu sefer ne yapacaksınız bana? Nereye göndereceksiniz?
Sizin oralarda, Acem diyarında bir laf vardır. Belki bilirsin. Ben ölüyü yıkadım. Cennete mi, cehenneme mi gideceğine karışmam. Ağalar! Atın bunu zindana!
Ne yapıyorsunuz? Buna hakkınız yok! Bırakın beni, bırakın! Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni!
Ne oluyor burada? Nereye götürüyorsunuz? Bırakın hemen.
Hürrem Sultanımızın emri var.
Ya nasıl olur hünkârımızın gözdesi?
Sultanım,
Afife Hatun nihayet geldin. Ben de seni bekliyordum.
Firuze Hatun'u cebren alıkoyduğunu söylendi.
Evet, onu zindana kapattı. Maalesef haremin nizamı için bazen böyle kararlar vermem icap ediyor.
Bir kusuru mu oldu size karşı? Neden verdiniz bu cezayı?
Afife Hatun ben böyle münasip gördüm. Bir sakıncası mı var?
Elbette var sultanım. Kendisi hünkârımızın gözdesi. Zinhar böyle bir hakarete maruz kalmasına müsaade etmem.
Derhal çıkarılmasını emredeceğim.
Afife Hatun, bu hadise senin boyunu aşar. Firuze o zindandan çıkmayacak. Her kim emrime karşı gelirse Firuze ile birlikte onun kellesi de gider.
Bu vaziyette meseleyi hünkârımıza taşımaya mecburum sultanım.
Durduğun kabahat.